Herkese merhaba. Sabah akşama kavuşturmak videolarımızın birinde daha birlikteyiz. Bu videomuzda arızalı, hiç çalışmayan bir tost makinesinin sökümünü, parçalarını ve onarımını göreceğiz. Bunu çalışmıyor diye bir kanal abonemiz arkadaşlar bize ulaştırdı. Biz de bunun sökümünü ve tamirini yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar cihazımız güç kablosu geliyor. Burada bir güç sivici anahtarı var. Buradan elektrik giriyor ve iki parça halinde. Şimdi plakalarını çıkarıyoruz. Plakalarını çıkardığımız zaman burada arkadaşlar direkt olarak rezistanslarını görebiliyoruz. Bu tip cihazların genelde arkadaşlar rezistansları seri birbirlerine bağlanıyor. Herhangi bir yerde kablo kopması, temassızlık veya dirençlerde, rezistanslarında bir arıza olduğu zaman diğeri de çalışmıyor arkadaşlar. Paralel olsaydı arızalı olanın dışında kalan rezistans çalışacaktı. Bunun muhtemel arızalı arkadaşlar buradaki switch güç kablosu girişi olabilir. Kablolarında olabilir. Rezistansı veya rezistansları arızalı olabilir. Eğer varsa bazı modellerde yok. Bazılarında bir yerine iki tane var. Limit termikler bunlar da arıza yapabilir arkadaşlar. Sökünce parçalarını göreceğiz. Burada ilk dikkatimi çeken benim bu iki parlak krom kaplama aynı arkadaşlar. Normalde aynı olmaz çünkü vidalama şekilleri farklı. Bakın buradaki iki vida yok. Çünkü burada plastiğinde karşılığı yok arkadaşlar. Burada da tam tersi iki vida var. Buradaki vida yok. Yani imalatçı, üretici bu şekilde bir tercihte bulunmuş. Böylece sanıyorum maliyeti ve çeşitliliği, parça çeşitliliğini azaltmış arkadaşlar. Ben sökmeyi adına öncelikle buradaki güç kablosu girişini sökeceğim. Sonra arkadaşlar her iki rezistansın bulunduğu plakaları sökerek iç kısımlarını da size göstereceğim ve arızayı o şekilde tespit edeceğiz. Burada sökerken güç kablosunu arkadaşlar bir tane şurada plastik kapakla kapatılmış bir vidası var. Bunu açacağız. Plastik kapak vidası. Yıldız tornavidayla sökeceğiz.
Arkadaşlar bu kapak tırnaklı. Tırnaklardan ayırdığımız zaman burada görüldüğü gibi faz, nötr ve toprak geliyor. Burada bir klemensle arkadaşlar cihazın içerisine gidiyor. Burada kablolarda ezilme olmakla birlikte herhangi bir kopma veya yanık izi görünmüyor. Buradan arkadaşlar güç direkt rezistanslara, plakaların olduğu yere gidiyor. Bunu ayırdık arkadaşlar. Buradan geçmeli. Şimdi her iki rezistans bölümünde sökeceğiz. Bu kısmı sökünce arkadaşlar burada güç kademe anahtarı diyebileceğimiz komutatör var. Bunu çekince arkadaşlar tırnaklı çıktı. Buna dikkat ederek şuradaki metal kısmı, bak şunu geri çekerek arkadaşlar buraya ulaşmak mümkün. Takalım. Arkadaşlar burada bir komutatör var. Yani ısı seviyesini ayarlamak için. Burada arkadaşlar başka herhangi bir şey yok. Limit termik vesaire yok arkadaşlar. Rezistans uçları. Bu da toprak. Burada rezistanslar arkadaşlar genelde 40 ile 100 arası bir değer bu cihazların taşır. Markasına göre ve rezistansına göre değişiklik göstermekle birlikte genelde bu seviyelerde olur arkadaşlar. Tabii bunun olması gereken seviyesini ben tam olarak bilmiyorum. Ölçümleri yapacağım. Herhangi bir devre şeması olmadığı için arkadaşlar hemen rezistansı ölçüyorum. Çünkü buralarda yanık, kopukluk herhangi bir şey yok devresinde. Ölçtüğüm zaman 5.3 megaohm gibi çok büyük bir değer çıktı. Bunda bir arıza var. Ya hiç göstermez, kopukluk içerisinde varsa veya bazen karşılaştığım durumlardan biri çok yüksek değerler gösteriyor. Bu rezistansta bir sıkıntı var arkadaşlar. Kablolar sağlam. Şimdi diğer plakayı da ölçelim. Hem rezistans değerlerini eğer sağlamsa arasındaki farkı görürüz. Burada da arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane var. Bunlar aynı zamanda buradaki kulpunu arkadaşlar sabitliyor. Bunları da söküyoruz.
Bu iki vida diğer ilk söktüğümüz iki vidadan biraz daha farklı, uzun tip arkadaşlar. Bunu da açtık. Evet. Arkadaşlar burada da herhangi bir yanık, kablo kopması vesaire yok. Ama benim dikkatimi çeken bu tip cihazlarda en az bir tane genellikle bir limit termik olur. Ama bunda yok arkadaşlar. Bunun herhangi bir termik sigorta da yok. Direkt olarak bağlanmış. Yani iki rezistans bir de ısı ayar düğmesi diyeceğimiz komütatörden oluşmuş. Sadece bu var. Bana bu biraz dikkat çekici geldi. Şimdi arkadaşlar bunu ölçüyoruz. Rezistans uçları burada. Yine direnç kademesinde ölçtüğümüzde evet, bu da 15.3 ohm geldi. Arkadaşlar diğeri mega ohm seviyesindeydi. Bunun arızalı olduğunu düşünüyorum. Zaten renklerine bakarsak bu daha kısa süre önce değiştirilmiş gibi daha yeni duruyor. Şimdi arkadaşlar bunun tedariğini yapacağız. Sökümünü rezistansın yapıp değişimini yapacağız. Bu rezistans değişiminde nasıl olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yeni rezistansımız bu. Baktığımız zaman şöyle takacağız. Ölçüleri ve değerleri birebir aynı. Üzerinde 1000 watt 110 volt şeklinde bir yazısı var, ibaresi var arkadaşlar. Bunu ölçelim. Tabi buradaki watt malumunuz ısındığında verdiği enerji arkadaşlar. Bunda yine direnç kadememizde ölçtüğümüzde evet 15.7 ohm. Bakın ölçüyorum. 15.8 ohm, 15.7 ohm. Bunu sağlam olduğunu düşündüğümüzü ölçüyorum. 15.4 ohm. Arkadaşlar arızalı olduğunu ilk söktüğümüz alt plakadakini ölçüyorum. 5.4 megaohm. Arkadaşlar bu arızalı. Bunu arkadaşlar şimdi söküp yenileyeceğiz. Sökmek için hemen buradan kablo bağlantılarını çıkaracağız.
Bunu çıkardık. Burada rezistansı tutan 1, 2, 3, 4 vida ve arkadaşlar kelepçesi veya tırnağı diyebileceğimiz parça var metalden. Bunları söküyoruz. Burada bir tane bakın komütatörüyle birlikte tutan parça var. Bunu da sökeceğiz. Bunu arkadaşlar gevşettim. Tam yerinden çıkarmadım. Şuradan kurtardım rezistansı. Bu şekilde bir tarafa ittirerek önce bir kablo başının ucunu, sonra da arkadaşlar diğer tarafa ittirerek rezistansımızı çıkarıyoruz. Arızalı olan burada da arkadaşlar patlama yerini net görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir yarılma var. Şurada da var. Bunun yenisini takacağız. Yenisini de arkadaşlar aynı şekilde önce bir tanesini kablo bağlantı ucunu yerine yerleştiriyoruz. İleri itiyoruz. Diğer boşta gelecek şekilde geldikten sonra da bunu yerine geçirip gevşettiğimiz kelepçenin altından geçireceğiz şimdi. Evet. Bunu isterseniz tamamen sökebilirsiniz. Arkadaşlar birebir ölçüleri aynı oldu. Şimdi söktüğümüz sıranın tersi işlem sırasıyla arkadaşlar toplayacağız. Arkadaşlar rezistans olması gereken yere tam oturtmak için önce bunları gevşek bir şekilde dördünü de yerine monte edip sonra sıkılaştırıyorum. Rezistansımızı yerine arkadaşlar monte ettik. Şimdi kablo başlıklarını yerine takacağız.
Arkadaşlar bunu takarken yine çıkardığımız delik kısımdan yerine ittiriyoruz. Bakın burada ucu çıktı. Arkadaşlar cihazımızı topladık. Şimdi testini yapacağız. Lütfen kablolar açıkken, sökülüyken testini yapıp fişini takmayalım. Tehlikeli, güvenlik açısından uygun değil arkadaşlar. Fişini taktık. Açma kapama düğmesini. Evet, elektrik geldi. Artık çalışıyor. Burada güç anahtarı da. Evet, minimum aldığım zaman kapandı. Maksimumda. Şimdi plakalarını çıkarıp fazla beklememek için rezistanslarını bu şekilde kontrol edeceğiz. Kablosu açıkta değil arkadaşlar. Çalıştırdım, ışığı yandı. Evet, hemen rezistansları ısınmış. Arkadaşlar cihazımız çalışmaya başladı. Arkadaşlar bu videomuzda kanal abonelerimizden birisinin bize ulaştırdığı arızalı bir tost makinesinin nasıl söküldüğünü gördük. Parçalarının neler olduğunu hep birlikte videomuzda izledik. Ve arızasının rezistanstan kaynaklandığını tespit ettik. Burada arkadaşlar rezistansın da artık parçalanma yüz tuttuğunu görebiliyoruz. Arızalı rezistansımızın yenisini temin ederek arkadaşlar değişimini yaptık. Cihazımızı çalışır duruma getirdik. Bir sabah akşama kavuşturmak videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.